Ah, merhabalar. Evet, bugün biraz geç kaldım. Hatta bugün çayım da yok. Çok özür diliyorum. Beklenmedik bir nedenden dolayı geciktim. Hatta programın saatini hemen hızlıca değiştirdim. Ama sizlerden özür dileyemedim. Çünkü neden? Çünkü bulunduğum yerde bir anda internet çekmez oldu efendim. Evet. Bugün çay sohbetlerinde çayım yok ama umarım sizin çayınız vardır. Bugün çay sohbetlerinde sizlerle benim dondurma tarihçemden, aslında benim demeyelim de bir anlamda Siverek'in, İstanbul'un, Antalya'nın, hatta biraz da Paris'teki dondurmalardan söz etmek istiyorum. Şimdi serin bir Ankara akşamında yürürken ben bu dondurma tarihçesi nereden çıktı? Hatta bu konuda bir yazım var. Serin bir Ankara akşamında yürürken ben birdenbire bir dondurmacı dükkanının önünde çekirdek bir aile gördüm. Anne baba, iki çocuk oradaki üç masadan birine oturmuşlar, keyifle dondurma yiyorlar. Tabii hemen benim anılarım canlandı. Tabii ki dondurmayla ilgili en eski anılarım çocukluğum. Ben dondurma seven bir ailenin kızıyım. Siverek'in yazlık sinemalarından dönerken bazen annem gelmezdi. Biz mutlaka dondurma alıp götürürdük efendim. Hani daha önceki konuşma Siverek'in yazlık sinemalarını mutlaka dondurma alıp götürdük eve, böyle 1 kilo, 1,5 kilo filan sade dondurma. O yaz akşamlarında o dondurmayı kaşıklamanın keyfi mümkün değil. Mümkün değil, anlatılamaz. Sonra evime doğru ilerlerken o serin Ankara akşamında anılarım canlandı. Türkiye'nin birçok yerinde yediğim dondurmaları hatırladım. Mesela bir yaz tatilinde bizim böyle 70 model bir Anadolu marka arabamız vardı. Şu yuvarlak farlı Anadolu'lar var ya. İşte o Anadolu marka arabalardan vardı bizde. Türk'üm o gün çiçekler için teşekkür ediyorum. Vardı. Biz Pelin Aban, bakalım Pelin Hanım sizi davet edebilecek miyim? Umarım başarırım. Ekle dedim. Ekleniyorsunuz sanırım Pelin Hanım. Arabamız vardı, yuvarlak farları olan. Biz onunla bir yaz tatiline çıkmıştık. Hatta ben o sene Diyarbakır Maarif Koleji kazanmıştım. Bu yaz tatilinde Muğla'da Yalabuk diye bir yerde muhteşem bir dondurma yemiştik efendim. Hala tadı damağımdadır. Muğla'da Yalabuk diye bir yerde muhteşem bir dondurma yemiştik. Tabii Anadolu marka arabamızla biz zaman zamanla Siverek'ten kalkar nereye dondurma yemeye giderdik? Siverek ve Diyarbakırlılar bilirler. Benim en eski ve en çok sevdiğim dondurmalardan biri de Şehmus'un dondurmasıydı.
O fıstıklı dondurmanın içindeki fıstıkları sizlere anlatamam. O çikolatalı dondurmanın içindeki çikolatanın tadını anlatamam efendim. Pelin Hanım, kadrajı alamadık mı sizi? Almaya çalıştık ama. Diyarbakır'a dondurma yemeye giderdik. Yıllar sonra ben bunu Antalya'da da yaptım. Nereye gidiyordum? Antalya'da da kalkıyordum. Hala olsa yine giderim. Kemer'e Santana diye bir yer vardır. Antalya'da yaşayanlar, Santana'nın dondurması muhteşemdir. Aliye Kadira izliyor, Türkü Mugin izliyor, Pelin Aban izliyor. Kemer'e Santana'ya dondurma yemeye gittim ben yıllarca efendim. Yaz kış yiyenlerdenim. Sonra zaman geçti. Şimdi bu en eski anılarımdan biri de dondurmayla ilgili. Siverek'te en eskilerden biri sanırım. Sokaklarda dolaşan dondurmacılar. Bu dondurmacının sesini duyduğumuz anda biz çocuklar kıpraşmaya başlardık. Tabii herkesin, Niyazi Can izliyorlar, herkesin kendi kentinde sokak dondurmacısı vardır değil mi efendim? Hepimizin vardır. Ben yanlış hatırlamıyorsam, belleğim yanıltıyor da olabilir. Sanki bir seferinde evdeki eski gazeteleri dondurmacıya verip karşılığında <laughs> dondurma almıştım. İlk alışverişim ama tabii sonra ticaretle uğraşmadım. Ben doktor oldum, devlet memuruyum. Belleğim yanıltıyor da olabilir efendim. Evet, şimdi şey diyor ki Türk'üm o gün bana Gelibolu'da festivalde Roma dondurmacısının dondurmasını da çok beğenmişsiniz. Bence de ilk ondadır Gelibolu dondurması diyor. Evet, Gelibolu dondurmasıyla yarışmak isteyenler var mı efendim? Pelin Aban maalesef internetimdeki bir problem nedeniyle eklenememiş Pelin Hanım. Olsun Pelin Hanım, başka zaman izliyorsunuz, ne güzel. Evet, ne demiştik? Santana'ya gittiğimi söylemiştim. Sonra bu çocukluğumun dondurma arabası yıllar sonra karşıma başka bir şekilde çıktı. Şöyle çıktı. Oğlumun bir tane oyuncağı vardı. Dondurmacı oyuncağı vardı bir tane. Çok güzeldi. Sonra zaman geçti. Biz bir şekilde İstanbul'a gittik. Kadıköy Maarif Koleji'nde okumaya başladım ben. Kadıköy Maarif Koleji arkadaşlarıma merhaba diyorum. El sallıyorum buradan. Onlarla ilgili tatlı güzel bazı acı anılarım da var. Onları da anlatacağım. Adnan Bey izliyorlar bizi. Efendim, Moda'da yıllardır kalitesinden ödün vermemiş çok meşhur bir dondurmacı vardır. Birçoğunuz hatırlayacaksınız İstanbul'da. Moda'da Dondurmacı Ali.
Muhteşemdir dondurması. Lise yıllarımda çok yedim. Sonra biliyorsunuz ben 30 yıl, bilmeyenlere de söyleyeyim, bir 30 yıl Antalya'da yaşadım. 2 sene önce bir zamanlar tango yapıyordum ben. Bir gün Nesrin Şermin Hanım dondurma tarihçesinden söz ediyoruz. Bir gün tango arkadaşlarımla Moda'ya Dondurmacı Ali'ye tekrar gittim. Tanrım, kuyrukta bir azalma olmaz mı? Aynı uzun kuyruk Dondurmacı Ali'nin önünde ve Dondurmacı Ali'nin dondurmaları aynı güzellikte. Sonra İstanbul'da lisede okurken bu defa da Bağdat Caddesi'nde Sini açılmıştı. Pınar'cığım, Dondurmacı Ali'yi hatırlıyor musun? Pınar Alp. Öğlen paydoslarında giderdik. Bir tık farkla kaçırdın Dondurmacı Ali'yi anlattığım zamanı. Pınar benim lise arkadaşım, canım. Sini'ye giderdik tatlı ve dondurma yemeye. Şimdi tatlı ve dondurma deyince Siverek'te gecenin bir vakti sıcak künefenin yanında gelen dondurma unutulmaz değil mi? Unutulmaz, unutulmaz. Birçok insan ayva tatlısını kaymakla ikram eder. Ama benim size tavsiyem ayva tatlısını bir de efendim dondurmayla deneyin. Evet, o gün Bey diyor ki Bebek'te de mini bir dondurmacı varmış efendim. Ondan sonra Kaş'ta güzel bir dondurmacı varmış. Dilya Songeldi diyor ki bu dönem dondurmadan uzak kalıyoruz. Maalesef Dilya'cığım ki ben yaz kış yerim biliyorum, bu dönem dondurmadan uzak kalıyoruz ama dondurma konuşmak yasak değil, değil mi Dilya Songer? Değildir, değildir. İbrahim Er merhabalar, Selçuk Öztürk merhabalar efendim. Nerede kalmıştık? Ha, sıcak künefenin yanında dondurma. Bağdat Caddesi Sini'yi söyledim o gün Bey, siz kaçırdınız zannedersem. Ondan sonra şimdi zaman geçiyor tabii, çeşitli yerlerde çeşitli dondurmalar yiyorsunuz. Ama benim çok güzel bir anım da Paris'te oğlumla bir anım var. Biz oğlum böyle ilkokuldayken bir 15 günlük Paris'e gittik. Sami abimin yanına gittik efendim. Bir 10-15 gün kaldık abimin yanında. Tabii biz 15 günümüzün en az 10 gününü nerede geçirdik? Disneyland'da geçirdik. Paris Disneyland'da. Tanrım, bir dondurmalar, külahlar şu kadar. Böyle, böyle böyle külahlarda ben ye, ye, ye doyamıyorum o dondurmalara. Sonra şeyi hatırlıyorum. Bir gün böyle oğlumla artık dondurma yemekten yorulduk. Bora Temel merhaba. Eski bir caddenin üstüne oturduk. Elimizde dondurmalar, kocaman dondurma külahları. Dondurma yiyoruz.
Şimdi bir şey soracağım. Hatırlayanlar var mı? Bir ara Roma dondurması diye bir dondurma meşhur olmuş. Böyle musluklardan akıtarak ikram ediyorlardı. Hatırlayan var mı Roma dondurmalarını? Hani böyle musluğu açıp akalan bir dondurmalar moda olmuştu bir ara Türkiye'de. Demek ki ben yaşlanmışım biraz. Daha genç bir kesim izliyor herhalde. Ama tabii ki bizim Maraş dondurmamız. Tabii ki bizim Gaziantep tatlılarımızın üstündeki dondurmamız. Tabii ki. Tabii ki benim çocukluğumun Siverek dondurmaları efendim. Dondurma, dondurma tarihçesi. Hepimizin çocukluğunun güzel anılarındandır. Şekerden vazgeçtim belki ama vallahi ben çikolata ve dondurmadan vazgeçemedim. Hatta bir gün Antalya'da bir alışveriş merkezinde oğlumla yürüyoruz. Oğlum da dondurma yiyor. Bir çocuk da annesinden dondurma istiyor. Annesi de döndü dedi ki, Dilyacığım diyorsun ki dondurma konuşmak yasak değil. Güzel anlatıyorum öyle mi Dilya Songer? Evet, çikolatalı bir dondurma olmalıydı. Biraz sonra senin için başka bir şey hatırlatacağım Dilya. Şu anımı anlatayım. Biz oğlumla yürüyoruz. Oğlumun elinde dondurma. Bir çocuk annesinden dondurma istedi. Anne de döndü dedi ki kışın dondurma yenmez. Ben de seni seviyorum Can, adalet budur. Çocuk da döndü annesine. Ama o çocuk yiyor, onun annesi almış ona dondurma dedi. Annenin bana bir bakışı var. İnanamam, anlatamam. Ben böyle saklansam mı? Gidip çocuğa dondurmamı alsam. Evet efendim, yaz kış dondurma yiyen ve yediren bir anneydim ben. Şimdi Dilya Songer'in canı birdenbire çikolatalı dondurma istemiş. Şimdi Dilya Songer sinemalardaki frigoları hatırlıyor muyuz? Hı? Lale Ayaz Karaaslan izliyor efendim, benim fakülteden arkadaşım Lale. Lale, kamera kadrajını alsam mı ki ben seni? Dur bakayım, deneyeyim bakayım başarabiliyor muyum? Ekle dedim. Lale'yi alabilecek miyiz? Fakülte arkadaşı sinemalarda muhteşemdi. Hatta bir ara evde yapmaya çalışırdık biz. Teyzemin kızı çok güzel yapardı. Bu Ferda ablam başka bir teyzenin kızı. Bu Ferda başka bir Ferda ablam. Ferda Timur değil. Bu Ferda ablamlar Ankara'da yaşardı. Frigo yapardı evde bize. Bir ara ben de denerdim. Bir de hatırlar mısınız? Bir ara da mozaik pastalar meşhurdu. Aliye Kadira bu. Hatırlar mısınız ama cevap? Evet, frigoyu hatırladık mı sinemalarda? Alaska, frigo aralarda satarlardı. Dondurma deyince bakın nerelere geldik. Sinema, 7. sanat, Türk sinemasının gelişimi. Daha sonra bir Dondurmam Kaymak diye bir film de yapıldı galiba. Nasıldı başlığımız? Siverek'ten Paris'e, çocukluğumdan bugüne benim dondurma tarihçem.
İlk hatırladığım dondurma anım Siverek'in ve onların dondurmaları, muhteşemdi sokak dondurmaları. Daha sonrasında Diyarbakır'da Şeyhmus'u hatırladık. Yaz geceleri, yazlık sinema dönüşü, annem bazen gelmezdi. Çağlar Yıldırım izliyor bizi. Dondurma alıp anneme götürüşümüzü hatırladık. Diyarbakır'ın Şeyhmus'unu, Muğla'nın Yalabuk'unu andık. Döndük oradan efendim. Antalya Kemer'de Santana'dan söz ettik. Oradan döndük. Kamera kadrajına ben mi alamıyorum, sizler mi gelemiyorsunuz arkadaşlar? Döndük. Tabii ki meşhur Ali'yi andık. Paris sokaklarında yediğim o kocaman kocaman dondurmayı andık. Brüksel'de de güzel dondurmalar yemiştim, onları andık. Sonra bir zamanlar Roma dondurması denen böyle musluktan akan dondurmaları andık efendim. Ve geldik bugüne. Evet, Dilya Songer haklı. Şu anda dondurma yemek bize yasak. Ama dondurmadan konuşmak yasak değil. Hem belki evde değişik dondurmalar yapabilir miyiz bilmiyorum. Fadime Güler izliyor bizi Siverek'ten, Urfa'dan. Ben geçen de dikkat ettim. Ben sizlerle konuşurken böyle sanki sizlere yaklaşacakmışım gibi arada bir kameraya gelip uzaklaşıyorum. <laughs> Sanki sizin de vardır illaki çok güzel dondurma anılarınız. İllaki vardır. Özkan Ersoy izliyor bizi efendim. Evet, benim çocukluğumun dondurma tarihçesi dediğim gibi Siverek'ten İstanbul'a, Antalya'ya, Paris'e uzanan bir çizgide çocukluğumdan bugüne böyleydi. Şimdi dondurma tarihçem deyince şunu anladım. Ben çok gezmişim galiba. <laughs> Ve Türkiye'nin en güzel yerlerinde yaşamışım. Ha, sonra Urfa'ya dönünce tabii ben tekrar Diyarbakır'a gittim. Bir dolandım. Urfa'da tekrar dondurma yedim. Keziban Kaya izliyor. Keziban Hanım bilir belki Antalya Kemer'in Santana'sını. Evet. Ne dedik? Herkesin bir tarihçesi vardır efendim. Kimimiz anlatır, kimimiz yazar, kimimiz içine atar. Ama yeni hazır dondurmalarla bilemem ki eski dondurma tadımız kaldı mı? Ben çok özledim biliyor musunuz? Şöyle külaha dondurmayı koyup sokaklarda yürürken yemeği. Ya da kağıt helva arasında dondurma yemeği. Demiştim ya, ben ayva tatlısını kaymaklı değil dondurmayla yerim efendim.
Evet, bugün çay sohbetlerine geç kaldığım için çaysız koşa koşa geldim. Çok özür diliyorum bugün. Keziban Kaya'ya ben de sevgilerimi iletiyorum. Bugün biraz geç kaldım. Söz verdiğim saatten biraz geç başlayabildim canlı yayınıma. Elimde olmayan nedenlerden dolayı çok çok özür diliyorum. Yolda biraz geciktim ben. Kumluca Karaöz arasında yarım saatlik bir yolum var benim. Gülcan Ilman Akyol izliyorlar efendim. Evet, dondurma. <laughs> Dondurma. Evde yapmak da çözüm değil. Covid'den dolayı bu yaz dondurma yasak. Dilyacığım, senin sözünü dinliyorum. Covid'den dolayı bu yaz dondurma yemiyoruz. Biz o zaman bu yaz ne yiyelim, ne içelim soğuk olarak? Soğuk soda mı içeceğiz Dilya Songer? Soğuk süt içelim. Olur mu? <laughs> Hepinizi çok seviyorum. Dilya Songer de bir candır. Bugün dondurma tarihçemiz dedik. Umarım bir gün sizlerin de dondurma tarihçelerinizi dinleyebiliriz efendim. Dondurma güzeldir. Hoşçakalın. Dondurma tadında her şeye rağmen sağlıklı ve dünya zaten dönmeyi hiç bırakmıyor ki. Güzel anılar biriktirebileceğimiz, güzel anılarımızı üzülerek değil, gülümseyerek hatırlayacağımız günler. Ve Keziban Kaya demiş ki bol limonata. Aliye Kadir Ağa da sanıyorum ayran demiş. Ama önceki programda ben limonata nasıl yapılır onu da anlattım Keziban Hanım. Demek ki neymiş? Ortak tatlarımız, ortak zevklerimiz, ortak kültürümüz bizi bağlar. Bu arada size bunu göstermek istiyorum. Bunu göstermem lazım. Mavi bir kap. Bu neredeyse 50 yıllık efendim. Benim annem eskiden Siverek'te gelen misafirlere dondurma ikram ederdi. Bu da benim annemin dondurma takımından. Bir de tepsisi var bunun. Dediğim gibi neredeyse 50 yıllık bir minik dondurma tabağıdır. Ve ben de 55 yaşındayım. <laughs> Sevgilerimle alkışlara teşekkürler o gün. Hoşçakalın.